Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün yine Euro Truck Simulator oynayacağız ama önce bir duyurum olacak. Yarın yani cumartesi günü saat akşam mı olsun, sabah mı olsun? Akşam olsun. 7 ile 8 arası yine bir önceki yaptığımız gibi akşam 7 ile 8 arası konvoy yapacağız. Gelmek isteyen gelsin. Abi kanalımı işte videonda söyler misin, adımı videonda söyler misin diyenler gelsinler burada görünsünler. Zaten sen kimsin, sen kimsin diye sorarken kendinizi söyletmiş olacaksınız. Öyle bir duyuruyla başlayayım. Buluşacağımız yerse haritada görüyor musunuz bilmiyorum. Salzburg. Böyle bir galeri gibi bir yerin önünde. Ve ben yine buradan başlayacağım. Akşam 7'de burada buluşuyoruz diyelim. Şimdi multiplayer kısmından ben çıkacağım. Normal kariyerimize devam edeceğiz. Azıcık bekleteceğim sizi. Hemen geliyorum. Evet, şimdi yükümüzü alacağız ve teslimatımızı yapacağız. Kariyere böylece kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada multiplayer oynayacağımız şeyi söyledim hatırlamıyorum şu an, söyleyeyim olmazsa. Europe 2'ye girdim. Europe 2'de Salzburg'da. İşte o oyunun başladığı yer nereyse orada buluşacağız. Haritada gördüğünüz yerde. Şimdi Dorse'yi alacağım yer bura. Buraya nereden giriyorum? Ha, şurada. Kapıyı bulduk. Nerede benim dorsem? Gel yavrum. Buradan sağdan başlıyoruz. Buradan da sol yapacağım. Işıklar var. Otoyola doğru dönüyorum şu an. Artık rahatız. 260 kilometrelik bir yolumuz var. Oyun saatiyle 4 saat sürecek. Tabi Allah ne verdiyse basmaya çalışacağız.
Evet, gene düştük yollara arkadaşlar. Yollar bizimdir. Cengiz Baba'nın dediği gibi. Git dilediğince yollar senindir. Eğer anıları silmek kolaysa siliver hepsini, yıllarım senindir. Ya bu arabalar nasıl vızır vızır geçiyor yanımdan, nasıl sinirimi bozuyor benim böyle ya. Gene yük ağır geldi. Bizim kamyon hızlanmıyor. Yani öyle hız sabitleyici falan da kapalı aslında. Ama araç gitmiyor yani. Yapacak da pek bir şey yok. Sınırına ulaşamadık bile yani. Biraz bağıttıralım da belki kaptırırız yani. 2500 devre kadar vites atmamam gerekiyor sanırım. Burada geçen bir arkadaş şey dedi ya, My Summer Car oyunu abi falan dedi. Ben onun ne olduğunu baktım. İnternette bayağı eğlenceli bir şey. Ama çok kötü de grafikleri var. Bilemedim böyle. Oynasam mı, oynamasam mı? Gerçi daha oyunu temin de etmedim. Hani almadım. 24 lira da bana fazla geldi o oyun için ama bilmiyorum. Hani araba toplama geyiği güzel. Car Mechanic gibi. Zaten bir niyetim vardı Car Mechanic indirime girince alayım falan diye. Onun yerine My Summer Car'ı alır mıyım? Niye olmasın? Olabilir aslında diye de düşünüyorum. Bayağı oynayanlar da varmış. Gördüm yani, Simülasyon Türk oynamış, Oyun Portal oynamış. Birkaç yeni kanal var. Hani benim gibi. Adamın normalde videoları 100 izleniyor. My Summer Car'ı 3000 izlenmiş falan böyle. Değişik garip şeyler oluyor. Talebi olan varsa hani böyle yazsın, ben de ayıkayım olaya. Hani bir bakın arkadaşlar siz de. Dumandan izleyelim bunu derseniz yorumlara belirtin. Bir bakalım ona ya, ne olacak, ne bitecek. Hani benim dikkatimi çekmeyi başardı oyun, öyle diyeyim. Şimdi şey söyleyecektim, bak unuttum.
Yarın biliyorsunuz az önce söyledim. Online yapacağız. Multiplayer'da buluşacağız. Yalnız görüşebilmenin anahtarı Skype'tan geçiyor. Yarın ben konvoyda olacağım diyen bütün arkadaşlar için söylüyorum. Yoruma Skype bilgilerinizi yazın ya da yoruma yazmayın. Herkes görmesin. Dumanlı herif yani dumanliherif@gmail.com'a bilgileri atın, paylaşın. Ya sıkıştırma beni. Dumanlıherif@gmail.com'a atın. Ben size ekleyeyim. Gerçi nasıl görüşme başlatılıyor ve işte oha kaldık yokuşta. Oha lan, arabayı kaldıramıyorum. Şaka gibi. Evet, demin yokuş çıkamadık. O yüzden tekrar garajdan başlattık. Şimdi otoyola geri çıkacağız. 200 kilometre yolumuz kaldı. Ben herhalde bir kısmını keseceğim. Çünkü uzun sürecek böyle. Sonunda 7'ye atabildik yani. Kabus gibi geçmeye başladı yolculuk. Ne oluyor böyle? Tabii herifin kamyon güzel asılıyor. Bu kadar yüksek yük almayacağım bir daha ya. Arabayı yokuşta kaldıramadık ya. Kaldı öyle. Servise çektik ya. Şaka gibiydi yani. Edeceğimiz 3 kuruş karın yani verdik gitti ya. Böyle otobüs modlarına falan da bakacağım bir ara. Bir arkadaşım Travego atmıştı. Travego. Doğru söyledim bilmiyorum. Otobüs atmıştı. Ona bakacağız. Ama ondan önce Renault 9 bugün geldi ya da geliyor. Önce mi sonra mı atacağıma emin değilim. Magirus olacak. Başka araba tarzı bir şey bulursam öncelik onlarda. Ama olmadı. Otobüslere geçeceğiz.
Zaten hani kamyon oyunu olduğu için yeni yeni kamyonlar indirmenin çok bir esprisi olacağını düşünmüyorum ama belki ileride hani normalde oyunda olmayan kamyonlara falan sararız. Yaparız bir şeyler. Bizim araç harbiden yürümüyor ya hani 80'in üstüne çıkamıyoruz yani motor güçsüz geldi yüke göre. Ya küçük yükler alacağız bundan sonra. Evet, şu an 91 kilometremiz kaldı. Bir kamyoncu abiyle kafa kafayayız şu an. Adam benden iyi gidiyor. Tırı güçlü galiba. Yüklemiş arabaları. Yani <laughs> her biri 2 ton desen 15 ton yük var orada. Gerçi benim yüküm de 15-16 ton da. Araç gitmiyor abi. Yapacak bir şey yok. Burada şoför var oğlum. Aracımız güçsüz olsa da alırız aklını. Tam 12 attım. Hani atacak kadar hızlanabildim. Dönüş geldi. Hayvan gibi gidiyoruz vallahi. Tabi araca göre. Bu araçta 90 fazla zaten. Son 40 kilometre kaldı. Yol bitmek üzere.
Uzun bir yolculuk oldu be. Durduk yere hasar aldık ha. Düğmelerle <laughs> oynayacağım diye. Korna hangisiydi ki? Korna atamadım ben buna. Neyse. Sağlık mağlık olsun. Çıkışa geldik. Yükü bırakalım gari. Lille şehrinde keşfetmiş olduk. Şuradan da hemen soldan kaykılayım. Hedefe çok az kaldı. Evet, çok iyi bir teslimat yaptık. Mükemmel yapamıyoruz çünkü araç yavaş yani. Yapacak çok fazla bir şey yok. Saçma sapan bir kaza yaptık durduk yere. Onun sebebiyle biraz ceza kestiler. Bir servise gittik, oradan gitti falan. 4000'lik iş yaptık. 5000 para aldık. Yok, 6000'lik iş yaptık. 5000 para aldık. Hasılı bence güzel oldu. Ben müsaadenizi istiyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.